Ya bir görsen var ya, o kadar büyük bir ev vardı ki. Meğer benim annemin babası çok zengin biriymiş.
Hadi ya. Ne yaptı seni görünce? Yazık, sıkı sıkı sarılmıştır.
Çıkamadım ki karşısına.
Neden?
Kapıda görevli vardı, almadı beni içeri. Hem hastaymış dedem. Yani kimseyle görüşmek istemiyormuş.
Torunun geldi deselermiş ya.
Ya hem babam da istemiyordu. Sinan abi bile görüşmemi istemiyordu, düşün. Dedem benim zorla kaçırıldığımı zannediyormuş. Aslında annem kendi isteğiyle bıraktı beni.
Ya bile isteye bırakmamıştır Mert. Yani eminim çok zor bir durum içerisindedir.
Belki de hiç sevmiyordur beni. İsteyerek bırakmıştır.
Ya olur mu öyle şey Mert? Ya insan çocuğunu sevmez mi? Ya bak yaşasa o da anlatırdı sana durumunu. Eminim geçerli bir sebebi vardır.
Belki de. Onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Hele gerçek babam, onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. İkisinin fotoğrafları bile yok. Ama Sinan abi annemi tanıyormuş. Yani ağız yapımı, yüzüm falan ona benziyormuş. Keşke babam hakkında da bir şeyler öğrenebilsin.
Sinan abi.
Ne?
Sinan abi çok iyi bir insan. Yani ben çok seviyorum onu. İyi.
Peki benim kırtasiye uğramam lazım. Sonra görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.